Kaç gündür ya sen benle dışarıda o kadar öyle bir iletişim kurup bunu benim arkamdan nasıl çevirebilirsin ya? Bir şeyler hadi diyelim yapmak istediniz. Beni ezerek mi? Beni küçük düşürerek mi?
Bu gerçekten hoş olmadı.
Vallahi Leyla'ya çok üzüldüm ya.
Leyla gerçekten bunu hak etmedi. Belki de kızlar arasında...
Bu kız var ya hak edecek hiçbir şey yapmadı.
Bir şey söyleyeyim mi? Kızlar arasında en yüksek olan kız gerçekten sabit kırmızı çizgileriyle devam eden kız Leyla'ydı.
Ve en samimi bence.
Net.
Biliyorsun benim bu kadar sinirli olduğumu söyledim bak, demesem derim ki demedim. Ya aptal gibi bir de izin günümüzde dışarı falan çıkıp kimseyle hani olur ya çıkarız, biri gelir selam verir, görür, yanlış anlaşılır. O kadar düşünceli davranıyorum ya. Hak ettim ama biliyor musun ben bunu gerçekten hak ettim.
Hayır, hak etmedin asla.
Çok güzel hak ettim gerçekten. Ben böyle at gö bak gözlük taktım artık, dümdüz bakıyormuşum çünkü. At gözlüğümle bakıp böyle bir kişiye odaklarsam kendimi yaşayacağım düşeceğim konum bu olurdu zaten.
Belki bana böyle böyle yaptı galada hani Aynur'la konuş diye gibisinden. E şimdi hani şey de yapamam, Buse de arkadaşım sonuç olarak ama bitirdiler tanışma yolunu. Belki kendisi bitirdi. Galada itiraf etti.
Ya bir şey söyleyeceğim. Benim üstüme geldi Buse ama bizi arkadaşız dedi mesela. Ben bu kızı sorunca bana niye?
Şey, Buse'nin Aynur'un üzerine gelmesi konusunda çok ben yani haksız.
evet, evet. Sanki Ben orada ve ben, orada onlar konuşurken ağzımı bile açmadım.
Ben
Bu benim aklımla oynanması, anladın mı?
Geliyorum, bekle.
Bu bana hakaret.
Canım, o senden önceydi. Senden önce onu gördü. Olabilir yani. Seni tanımadan önce böyleydi.
Daha önceden değil, tanıma yolundayken.
Beni korumak için hani yani bana yaptığı yanlıştan dolayı Beyza'ya bir tepki aldınız. E ben dedim hani arkadaşlar teşekkür ederim size. Yine bana saygı duyuyorsanız yanımda olun ama yani ters köşe yaptınız biraz.
Kanka ben genel anlamda en başta...
Genelleme, e, özür dilerim. Genelleme yapma kardeşim. Biz hani burada üçlü gibi gözüküyor olabiliriz ama ben biraz kendi inisiyatifimle davrandım orada.
Ben de öyle davrandım ve biz anlaşmadık da.
Ben yazdım.
Herhangi bir anlaşmamız olmadı yani. ben.
Hani Bunu açıkladım da açıklamasını.
Kanka ben senin için bir erkek olarak senin için kötü, çok kötü cümleler kullandı. Ama genel anlamda bir erkeğin gururunu incitecek cümleler kullanabildiğini düşündüğüm için ben mesela Beyza yazdım.
Ben de güvensizlik yaşadığım için Beyza yazdım.
Evet. Çünkü biz aynı serviste gidiyoruz. Benim rastgele annemle bir konuşmamı da gelip patlatırım mesela diyorum o zaman, anladın mı?
Yani bugün benim elime koz geçse Beyza'nın, yarın öbür gün Beyza da bu kozu mesela bu koz Beyza'nın elinde olmuş olsaydı Beyza bu hareketi yapardı.
Evet.
Anladın mı? Bu tarz bir güvensizlik yaşadığım için ben Tercihimi bu şekilde yaptım.
Benim arkamdan iş çevirme ya. İçimdeki zaten zar zor bir şey yakalamışım. Onu da aldı elimden, aldı götürdü yani, anladın mı? Aldı mahvetti yani, mahvetti ya. Yüzümü yıkamak istiyorum.
Konuşacak şey var. Konuşacaksınız, sonra karar vereceksin. O kadar net olma.
Benim gerçekten konuşacak bir şeyim yok yani. Yüzümü yıkayacağım. Gel istersen içeride otur, tek kalma.
He?
İyi misin?
İyiyim, çok üzüldüm ya. Bana sabah anlattığın şeyin aynısını senin sizin yaşamanız peki. Gel. Leyla.
Yüzümü sileceğim.
Tamam, yüzünü silip gelecek.
Bir yüzünü yıkasın gelsin konuşalım.
Dur biz sizi orada yalnız bırakalım bence.
Aha.
Siz konuşun, anlaşın. İnşallah anlaşabilirsiniz. Ne oldu öyle ya?
Hı?
Bu arada erkeklerin niye hepsi sana gard aldı? Ben şoka girdim direkt. Şoka girdim.
Yani kanka anlamadım ben de. Hiç önemli değil.
Hiç beklemezdim senden böyle bir kavga olacağını. Çünkü sen hep böyle ortamı toparlayan.
Ya ben normalde her zaman konuşarak anlaşabilen bir insanım.
Aynen, hiç beklemiyordum.
Hani hiç bu kadar yükselen bir insan değilim.
Ne oldu da bu kadar? Ne değil, ne dokundu da hangi söz dokundu sana?
Berke'yle evet tartışmamız oluyor zaten bazen ara ara.
Sen sen o patates püresini önüme evde de söylemedin mi?
Berke'yle kastı çok bir şey yok. Ben Görkem'e çok sinirlendim.
Görkem,
Görkem'in şu yorumu beni çok rahatsız etti. Murat buraya şov yapmaya geldi, bilmem ne yapmaya geldi. İşte hiçbir kadın tarafından beğenilmedi.
ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Ulan zaten meçi olan zaten benim. Ve bu zaten ikinci, üçüncü gün oldu.
Beğenilmedi. Kızların dilinde hep Murat Murat.
Asıl burada hiçbir şekilde kadınlar tarafından ilgi görmeyen ve hiç linç yiyen sensin.
Evet.
Kendi şeyini bana atmaya çalışıyorsun.
Ha, hadi.
Neyse konuşuruz.
Sen kalk oraya geç. Tamam.
Leyla gel. Gel böyle.
Hadi bebeğim.
Gel şu yukarıya çıkalım. Nasılsın? Şimdi benden tabii doğal olarak bir açıklama bekliyorsun. Ben sana kendimi ifade edeyim, sonrasında gerekeni de konuşuruz gerekirse.
Dinliyorum.
Ben zaten e, erkekler evi de biliyor. Zaten biz telefonla da konuştuğumuzda sana olan yoğunluğumu da söyledim. Yani üç beş saniyelik bir kelime normal beğendiğimi ifade ettim. Bu ama kötü bir anlam yüklememelisin. Normal ben zaten Bata. Senden bahsediyorum zaten genel olarak konuşuyoruz, ediyoruz. Sana ne kadar yüksek olduğumu da, senin bana aynı enerjiyle geldiğini de, hatta kırk beş dakika konuşmamızı vesaire hepsini de anlattım. Bundan yana hiçbir şekilde problem yok. Ben zaten Leyla'dan eminim dedim.
Kendinden emin değilmişsin ama.
Sadece ne?
Kendinden emin değilmişsin ama.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben senden eminim. Bundan yana bir problem yok. Sadece Aynur servisten inerken öyle bir baktım. Bunda bat yakaladı. Ne oldu kanka dedi, böyle baktın dedi. Ben de hani dikkatimi çekti, beğendim. Sadece bu. Ben sonuç olarak Aynur'u tanımıyorum, etmiyorum vesaire, öyle bir şey vesaire falan yok zaten. Ben zaten bunu sana söyleyebilirdim ama o kadar önemsemediğim için söylemedim. Sadece normal beğendim dedim. Bunu bu kadar anlam bunu bu kadar anlam yük- yüklememelisin çünkü bu kadar büyütülecek bir olay değildi benim için.
Önemsemediğin için.
Ama ben böyle
Ne zamandan beri peki bu muhabbet var?
Sadece bir kere böyle söyledim. Bu.
Ne zaman serviste bakarken Bat gördü?
İki gün önce.
İki gün önce.
İki gün önce ya da dün. O kadar önemsemediğim için bunu dile bile getirmedim yani, anladın mı? Sadece bunu söyledim, sonrasında Bat geldi beni patlattı. Sadece ibaret.
Peki bunu Aynur biliyor muydu?
Aynur bilmiyor bunu. Aynur Aynur bunu bilmiyor.
Emin misin? Bana söylemek istediğin başka şeyler var mı?
Başka bir şey yok.
Evet.
Gerçekten ben buraya gelirken tamamen aklımda yoktu. Tamamen yoktu aklımda.
Silip tamamıyla kapattın
Ve evet, Ben gidemedim, o geldi.
Kim geldi?
Güzel oldu. En azından arkadaşızdır diye düşünüyorum.
Hoş geldin Yeliz.
Hoş geldiniz.
Ne haber? Sana hak veriyorum ama sakinliğini koru. Ona göre.
Ya ben bugün çok
Ne haber?
Okey, çok iyi anlayabilirim seni. Hiç sıkıntı yok.
Papatya çayı getirdim kendime. Kettle var mı?
Evet, kettle'ımız bizim hiçbir şeyimiz yok maalesef.
Ne istiyorsun? Duyamadım.
Kettle ya, papatya çayı getirdim kendime de.
Kettle'ımız yok maalesef.
Bizim ev biraz şey ya, eksik o konuda.
Bazı ufak tefek eksiklerimiz var.
Şöyle bir turlayalım sen de istersen.
Merhaba Berke Bey.
Merhaba.
Ben su alabilir miyim ya?
Bat merhaba, kusura bakma selam veremedim. Biraz gerginim.
Sıkıntı yok ya, siz aranızdaki olayı çözün de.
Su alabilir miyim ben de?
Tabii Selamlar.
çözebilirsiniz.
Ay ben sana mendilini verdim mi?
Yok.
Yardımasına geldim.
Yok aradım, veremedim.
Vermedin mi?
Leyla'da sanırım.
Neyse,
e, neyse peki Onur, aklında biri var mı? Çok boş kalıyorsun.
Kanka yok.
Bir, bir, bir şeyler yapın artık.
Artık yok.
artık yok değil.
Delikanlı gibi konuşayım sana. Delikanlı gibi konuşayım mı? Buraya geldiğinde sen vardın aklımda. açık açık söylüyorum.
Ben mi?
İlk önce Dilara'ydı. Ondan sonra sen bilekliği patlayıp patlatınca Oğuz'a, tamam mı? Ondan sonra ben bitti. Dedim ki tamam. Kaçırdım.
Aa.
Ben sana diyorum ki bilmem gereken başka bir şey var mı?
Hı hı.
Ben sana bu soruyu evde de sormuştum. Bu soruyu niye sorarım ben?
Benim için o kadar önemli bir şey değil ki. Bir şey söyleyeceğim.
Ben bu soruyu niye sorarım?
bir şey söyleyeceğim. Bak ben Tamam.
Bu muhabbet ne zamandır vardı veya bana detaylarını anlatır mısın?
Bak, hı hı.
Bilmem gereken başka bir şey var mı Murat?
Detaylı bileceğim bir olay da yok, durum da yok.
Emin misin?
Sana zaten böyle bir şey olsa söylerdim, bu bir. İkincisi ben zaten erkeklere yine de söylüyorum bunu. Leyla'yı tanıyabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bu gayet normal. Ben zaten şu anda bir tanışma yolundayım. Ama benim ilişkim olursa ondan sonrası da ben zaten gereken tepkiyi kişiye veririm. Ki zaten benim önemli olan ee, Leyla'nın cevap vermesi ve Leyla'nın tepkisi olur dedim.
Benim için de öyleydi biliyor musun?
Sadece beğendim dedim.
Sen beni mahcup edene kadar insanların içinde.
Ben bu kadar büyüyeceğini bilseydim lanet olsun demezdim.
Bir şey söyle, Bana söylemek istediğin başka bir şey yok mu gerçekten?
Sana söylemek istediğim başka bir şey yok.
Bilmem gereken başka bir şey yok, değil mi?
Leyla bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben şu an sadece tanımak istediğim aday sensin. Beğendim mi? Evet beğendim. Ama bu demek oluyor ki başka bir şey yok.
Sorduğum soru bu değil. Sana hatırlıyor musun? Telefonda demiştim ki ben bir şeyi biliyorsam sorarım bilmem gereken başka bir şey var mı diye.
Evet. Evet. Hı hı. Tamam. Tamam. Ne biliyorsun sen söyle.
İstikrarla farklı şeyler anlatıyorsun bana.
Sen söyle.
Bu konuyla alakalı bilmem gereken başka bir şey var mı?
Sadece beğendim, dikkatimi çekti, bu kadar.
Önce bir havadan sudan.
Direkt konuya gir.
Bunu başka kime söyledin?
Şu an Bat biliyor sadece. Şu anda herkes de biliyor zaten.
Sadece Bat'la sen biliyordun değil mi?
Hayır.
Arkada.
Şu an herkes öğrendi.
Başka kimse bilmiyordu değil mi?
Kimse bilmiyor.
Emin misin?
Ne biliyorsan söyle konuşalım o zaman ya. Bana böyle şey yapma ya. Böyle kinayeli kinayeli konuşma.
Murat üste mi çıkmaya çalışıyorsun sen?
Ben üste çıkmıyorum.
Şu an bir şeylerin mahcubiyetini yaşamak yerine. üste mi çıkıyorsun?
Bak benim için...
Farkındaysan sana birisi aday gelmedi ya da senin adını birisi dillendirmedi. Ben burada diyeyim ki Murat'ın fikirleri önemli. Sen dillendirdin. Sana Pregala'da da söyledim o bakışlarına dikkat et diye. Bugün de boyun, dün de boynun kırılıyordu senin.
Ben genel olarak...
Nereye bakıyordun?
ya sen
Nereye bakıyordun Murat Pregala'da?
Normal kim oylamaya giderse normal bakabiliyorum da senin ben...
Emin misin?
Sana bir şey söyleyeyim. Bence sen çok kıskanç birisin.
Emin misin?
Hani ben öyle anlıyorum. Yani şu an neden böyle şeyler söylüyorsun hiç anlamıyorum. Haklı mısın? Haklısın. Ben zaten bunu konuşmaya geldim. Ama şu anki tepkine bu kadar anlam yüklemem bana biraz saçma geldi. Sadece beğendim dedim. Hani bunu konuşmaya çalışıyorum seninle.
Peki biriyle konuşuyorken bana fotoğraf atıyorsun, birbirimize fotoğraf atıyoruz.
Evet.
Bebeğim, hayatım, bir tanem, oyun, buyum, şuyum, cartım, curtum diyoruz.
Ben zaten şöyle bir şey demedim ki.
Ben mesela senle bu kıvamdayken dönüp de örnek veriyorum, sallayayım B kişisine.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Bu şekilde bir muhabbetim dönse ne yaparsın Murat?
Ben ilk önce ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın?
Gelirdim ben sana sorardım sen neden böyle konuştun diye. Hatırlıyor musun? Biz seninle baş başa konuşurken şey söylemiştik. Televizyona, televizyona ne yansırsa ilk önce gelelim birbirimize konuşalım. Ben zaten bunun cevabını veririm sen de verirsin demiştim. Hatırlıyor musun?
Sen sözünde durmadın ama Murat.
Bu...
Çok beklemediğim bir yerden golünü attın ve bunu beni ezerek yaptın. Sana defalarca dedim ki bak ben çok sinirli bir insanım. Ben karşımda sevdiğim birisi varken duygusallaşan bir insanım. Karşımda insan olarak saymayacağım birisi olduğu zaman tozu dumana katarım, ezerim, geçerim. Yapmayacaktın ya bunu bana, anladın mı? Ve şu an söylemediğim bir şey daha var. Pişman olacaksın bunu söylemediğin için. Bunu hak etmedim ya.
Daha tatlı.
Severek ayrıldım.
Ben Aynur'u beğendim diye mi sen bana neyi stratejini yapmış olabilirim?
Daha kötü strateji yapmama. Sen benleyken nasıl Aynur'u beğenirsin? Biz tanıma yolunda değil miyiz seninle?
Beğenemez miyim birisini? Dikkatimi çekti, beğendim dedim. Sadece bu. Bundan ibaret yok. Ben zaten gidip de böyle ben...
Benleyken nasıl dikkatini başkası çekebiliyor? Demek ki ben ben istediğim cevabı aldım.
Bak senin yapın farklı olabilir. Sen istediğin cevabı almadın.
Ne istiyorsan saygı duyuyorum, onu da yapabilirsin, tamam mı?
Anlamak istediğini anlıyorsun sen.
Seninle konuştuklarımızla, konuştuklarımızla ben sana ya çıldıracağım ki gerçekten bak dağıtacağım ortalığı.
Sen konuş sorsa ben konuşacağım, tamam mı? Sakin olur musun?
Sana defalarca bunun altını çizerek söyledim. Haklı mıyım, haksız mıyım?
Haklısın.
Kim attı golü şu an? Şu an daha fazla konuşmak istemiyorum lütfen.
Murat.
Buradayım, buradayım.
Ya bu kadar büyütülecek konu değildi ki bu. Ne oldu da böyle oldu? Ne konuştunuz?
Anlamak istediğini anlıyor işte.
Duygusal.
Aşırı duygusal.
Hayatında ilk kez birine karşı herhalde böyle bir şey hissetmiş. Söyledim sana. Ben öyle düşünüyorum yani.
Ya bak Dilara, ben bunu normalde telefonda ona da söylüyorum. Ben Bat'a bunları da söylüyorum. Sadece ortada yalan, yanlış bir şey yok. Evet ben zaten dikkatimi çekti, beğendim dedim. Ama bu iki kelimeden bu kadarlar böyle olay olması bana göre biraz abartı geliyor.
Bu itirafları ilk günden söyleseydiniz ya da ikinci günden söyleseydiniz. Evet şey demiyorum hani yeni tanıma yoluna girdiniz beğenemezsiniz gibisine de ilk başta söylesin ona göre davransaydın, ona göre seçseydi.
Evet.
Tek hatanız bu bence.
Haklısın bence.
Ama bence halledilmeyecek bir şey değil. Çok bir aldatmamışsın yani sevgili. Öyle bir tepki veriyor ama duygusallığından veriyor. O da kendine kızıyor.
Ya ben de onu anlıyorum. Belki evet bu süre zarfı boyunca o bana biraz daha yoğun olabilir. Dediğim gibi bir yandan hoşuma gitse de bir yandan bunu böyle görmek beni çok üzüyor. Ama bu kadar ne bileyim hani şimdi onun açısından düşünüyorum. Yani aksine benim yaptığımı işte o aksine başka birisini beğenseydi ne tepki verirdim diye yani düşünüyorum. Ben böyle bir adam değilim ya, o kadar çok tepki vermezdim.
Şey mi düşünüyor acaba? Bütün o...
İlişkim olsaydı eyvallah bak, ilişkim olsaydı eyvallah ama şu an bizim bir ilişkimiz yok.
Peki ev... Hmm.
Bizim bir ilişkimiz yok.
Ama tanıma yoluna girdiniz.
Tam tanıma yoluna girdik ama bir ilişki yoluna girmedik.
Aslında biz buranın tam tanıma yolu ne olduğunu biz çözemedik bence kızlar olarak.
Tanıma yoluyla ilişki yolu arasında çok fark var. Siz bence tanıma yolunu biraz ilişki yoluyla karıştırıyorsunuz diye düşünüyorum.
Aynen.
Bizim şu an bir ilişkimiz yok ki.
Hemen çok hızlı davrandık.
Aynur. Bu muhabbeti ne zamandan beri biliyordun?
Bilmiyordum aşkım.
Emin misin?
Evet.
Serviste bu muhabbet olmadı yani. Murat sana söylemedi yani galada söyleyeceğini, seni beğendiğini.
Hayır, hayır.
Emin misin?
Hayır.
Emin misin?
Hayır.
Bir daha sormayacağım.
Ay sorma ya, herkes benim üstüme geliyor şu anda.
Emin misin? Emin misin?
Evet.
Eminsin.
Evet.
Peki. Peki. Beni tanıdıkça göreceksiniz. Ben bir şey bilmiyorsam söylemem. Tamam? Tanıdıkça göreceksiniz. Ama emin olun ki burası kısmetse olur ya hani. Ben bazı şeyleri belli ki çok ciddiye almışım. Dostlukmuş, arkadaşlıkmış. Hani bir şey olursa birbirimizi ayıktıralım, söyleyelim.
Belli edelim. Okey, yine istediğinizi yapalım ama en azından ben bileyim değil mi bir şeyleri? Kendimi salak gibi ya da enayi gibi hissetmeyeyim değil mi? Ben ilk zamandan beri ne dedim?
Aşkım şu an durum ne? Şu an ama bu
Şu an burada bana bağırmanı gerektirecek bir şey yok çünkü ben bir şey yapmamış oluyorum.
Bir saniye bir bitireyim, dinleyeceğim hepinizi. Aynur, bir sen bir şey yaptın demiyorum. Senin yaptığın şey ne biliyor musun? Bu konuyu bilip bana söylememen.
Ne oldu? Ne duydun sen bir tane?
Anladın mı? Sendeki hiçbir şey yok ortada.
Leyla.
Sakinleş biraz.
Allah'ım bak kıracağım gerçekten, bak çıldırıyorum ya.
Tamam gel yanıma.
Niye arkamdan iş çeviriyorsunuz ya?
Ya ne arkandan
Niye benim aklımla oynuyorsun Murat?
Ya gel konuşalım Allah rızası için.
Neyi konuşacağız?
Bağırma ya.
elli kere sordum ya sana orada.
Gel, gel konuşalım.
Hiç anlamadım. Serviste ne olmuş?
Çıldıracağım sana dedim ki bu mu?
Gel. Ya gel konuşalım lütfen bağırma ya.
Niye bizim hepimizi bir şeye koyuyor?
Allah'ım vuracağım kafamı bir yerlere bak gerçekten ya.
Sanırım Murat bahsetti. Aynur da ona söylemedi diye buna kızdı.
Ya benim sabrımı mı sınıyorsunuz siz? Beni mi sınıyorsunuz ya? Hoşuna mı gitti?
Leyla ne hoşuma gidecek ya?
Arkamdan iş çevirmek, benim aklımla oyun oynamak.
Allah rızası için lütfen bağırma.
Sana burada elli kere sordum Murat. Sana elli kere sordum, bilmem gereken başka bir şey var mı?
Çok sinirlisin biraz lütfen sakinleş ya.
Niye söylemedin serviste söylediğini?
Ya biraz sakinleş ya.
Niye serviste söylediğini söylemedin?
Ya lütfen sakin ol. Lütfen gel konuşalım.
Neden serviste söylediğini söylemedin bana? Aynur o serviste bunu söylediğini bana niye söylemedin? Ya gerçekten neyin içindeyim ben ya? Ben gerçekten neyin içindeyim? Kafayı yiyeceğim ya. Ya aptal gibi bir de herkese dürüst olun diyorum ya. Ya ne kadar geri zekalıyım ben ya.
Lütfen sakinleş. Leyla lütfen sakinleşir misin?
Allah'ım hepsi yalan. Her şey yalanmış ya. O kadar konuşmaların, yazmaların, söylediklerin hepsi ya bütün gün gözümün önünde ya. Bana bunu nasıl yaparsın ya? Aa, özür dilerim. Aptallık bende biliyor musun? Sana bunu telefonda da söyledim Murat. Sana dedim ki ben bilmem gereken başka bir şey var mı sorusunu soruyorsam o sorunun cevabını biliyorumdur. Burada bana şunu senin ağzından çıksaydı şu an sana bunu söyletiyor olabilseydim ben rahatlayacaktım. Hata üstüne hata ya.
Konuş, hala konuş. Konuş.
Hoşuna gidiyor mu böyle? Herkesin istediği gibi mi? Verebildin mi malzeme erkekler evine?
Konuş yoksa ben konuştukça sen hala yükseleceksin, sinirleneceksin, içini dök.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Gerçekten. Kazık yemelere doyamıyorum ya.
Kazık yediğim bir durum yok bu arada.
Gerçekten yalanlara doyamıyorum. Arkamdan iş çevrilmesine doyamıyorum. Ne kadar salak gibi saf, safça geldim ben sana ya. Ne kadar aptalım ya. Çıldıracağım şu an.
Ama keşke söyleseydim.
Ay, ama ben kötü olacağım.
Hayır, evde bir şey duyduğunuz zaman
Hayır, Ben kötü olacağım yani.
En iyisi, hayır, en iyisi onun kendi kendine öğrenmesi bence.
Ben bunu söyleseydim. E ben de ben söyleyeceğim bu sefer şey
Ama bunu söylesene,
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
olacaktı.
Kız bak.
Aynur bunu bilerek yapıyor. İlişkimi bozmaya çalışıyor.
Hayır, aşkım.
Ben niye kendim şey ve ben o bana bunu söyledi, dedim ki öyle bir şey yapma sakın.
Hayır, hayır, tamam, tamam, sen şimdi-
Ben Leyla ile görüşüyorum dedim.
Evet. Tamam, İstemiyorum demiş. Ben böyle bir yanlış yapamam demiş.
Evet, ben bunu istemiyorum dedim.
Ben onunla konuşuyorum. Bırak kız kendi
Tamam, onun, onun söyleyeyim mi?
Ben dün bir şey dedim bu arada.
Onun şahidi yok. Herkes bak şu an üstüne geliyor.
Tamam da onun şahidi değil, sen
Yo, üstüne gelmiyor.
Ben biliyorum demek
istiyorum.
Ben suçlu olmuş oldum burada. Ben şimdi konuşsam-
Hayır bebeğim, ben onu demiyorum. Şimdi kız geldi burada diyor ki öyle bir şey oldu mu? Şimdi demen lazım ki evet oldu.
Aşkım ne bildiğini bilmiyorum çünkü.
Ne bildiğim hayatım, söylemiş işte Murat.
Kaldım öyle.
Söylemiş Murat. Kız gelip bunu söyledi. Şimdi diyorum mesela. daha öncesinden
Ben sana
Ben ona hayır dedim.
bahsetmiyorum.
O, o bugün bana söylediği o, ondan-
Söyle dedim.
O olaydı demek ki söyledi.
O, Ama ben de dedim ki ilk başta söylemeyeyim dedim.
Tamam.
Ben arada kalırım. Bu sefer Aynur bilerek benim ilişkimi bozmaya çalışıyor diye döndürürler
Tamam,
Evet, böyle diyecekti.
diye söylemedim. Bu böyle olacaktı.
O yüzden gerek yok yani. Bence kendini
Şu an söylemediğim için gene ben şey oldum.
Evet, ne desek
Neden? Ben şu an kıskanılıyorum yani.
Ya ben ne kadar saf temiz düşünmüşüm. Ben ne kadar gerizekalıyım ya. Nerede olduğumu unutmuşum ben. Kısmetusum diye bir de ortalıkta dolaşıyorum. Al sana kısmetus. Böyle böyle deliriyor işte insanlık.
Konuş konuş, rahatlarsın. Konuş. Bir şey diyemiyorum, haklısın.
Diyecek bir şeyin yok çünkü.
Diyecek bir şeyim yok değil.
anladın mı?
Ben şu an kim, ben şu an kimin yanındayım?
Sen serviste bildiğin O muhabbete girmişsin ya.
Ben şu an ben şu an kimin yanındayım? Şu an kimin yanındayım ben? Ben Aynur'u tanımak istiyorum diye bir şey söylemedim ki. Aynur'u beğendim, dikkatimi çektiğimi söyledim.
Bunu Bunu Benleyken başka bir kadından hoşlanıyorsan dışarıda da hoşlanırsın.
Ya bu kadar büyütmene anlam veremiyorum. Ya bak hoşlanmak biraz daha farklı, beğenmek çok farklı.
Murat. Bu konuda ben hep senin arkanda durdum, tamam mı?
Bak, bak, Hoşlanmak çok farklı, beğenmek çok farklı. Dikkatimi çekti, beğendim dedim.
Bu konuda ben hep senin arkanda durdum.
Bak, Her insanın tamam farklı bir tepkisi olabilir. Sana anlam veriyorum ama gerçekten bu kadar büyüteceğim bir olay yok.
Doğru çünkü sen benim kadar hissetmiyorsun. Doğru.
Ben sana karşı boş değilim demedim ki.
Doğru.
Bak ben sana karşı boş değilim demedim ki.
Allah razı olsun ya. Çok teşekkür ederim.
Ben de sana yoğunum. Bir şey söyleyeceğim.
Yoğun musun?
Bak, Senin kadar yoğun değilim.
Benim niye? ya ben burada Oğuz'la oturdum.
Evet, tamam.
Üçümüz orada sıkıştık diye sen görüp yanlış anlarsın diye yerimi değiştirdim kaç kere ya. Sen bana ne anlatıyorsun ya?
Bana dedi ki işte ben dedi ilk zaten dedi sana şey olmuştum dedi ama dedi Leyla ile aramız çok iyi dedi ama ben bozmak istiyorum dedi. Aslında dedi ilişkimiz de gider dedi. Ben dedi senden hoşlanıyorum dedi ve sen istersen sana gelmek istiyorum ama reddedilmek de istemiyorum dedi. Ben de dedim ki benim Leyla ile aram iyi, ben böyle bir şey istemiyorum. Ben dedim zaten onlar kavgacı dedi.
Aynur Bey.
Ben sana patlatacaklarını anladım.
İşte burada bir şey duyduğunuz zaman söylemek zorundasınız. Öyle saklamakla olmuyor bu işler.
O yüzden tam o an söyle dedim. Sen suçlu olmadan o
Çünkü birisi patlatıyor.
Hayır canım, ben olsam ben de söylerdim yani.
olsun. Sonuçta sonuçta bu kız kötü bir cevap
Beyza'nın yaptığını görmediniz mi?
Ben ben istemiyorum
vermedi. İstemediğini söyledi.
E bak ben bu kızı da anlayamıyorum.
dedim.
Aşağı yukarı niye diyeceksin şimdi?
Bak kalıyorum arada.
Leyla
Ben
Ama şu an niye kaldın
bak şimdi
hayır dedim, gelme bana dedim.
arada?
ben ama bir şey
Haklısın bu arada sen.
Gelme dedim.
söyleyeceğim. Onu da anlıyorum. Aynur'u da anlayabiliyorum. Niye Aynur'u anlayabiliyorum? Leyla biraz atık olduğu için bu sefer yine tartışma
Söyleseydi kötü olacaktı.
Öyle bir şey yok aşkım yani.
çıkacaktı.
Bir şey diyeceğim.
Bak kız bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Beyza'nın olayından sonra mı e, haberin oldu?
Bir dakika.
Sonra oldu. E ben
Evet.
İşte ben
bu sefer Serviste olan bir şeyi... Hayır, ben bu sefer Beyza'nın yerinde olmuş olacaktım o galada ya da burada.
İlk başta söyleseydin ki hayır sen şu an söylesen de söylemesen de yine yerinde oldun, anladın mı?
Ama sen galada patlatmayla senin söylemen aynı bir şey değildi aşkım.
Çok kötü bir şey. O yüzden bir şey duyduysanız söylemeniz lazım kızlar.
Şimdi Aynur'u da anlayabilirim. Bak her iki tarafı da anlayabilirim.
Ama ben bunu gidip bu çocuğun söyleyeceğini ner?
Bak benlik bir durum değil.
Ben hayır dedim, istemiyorum dedim ve o dün bana bu
Ben başkasının şeyini söyleyemem. Ben onu söylemedim.
Ben söylerim.
şekilde geldi, açılmış oldu. Ve ben ona dedim ki
Sonradan üstüme kalır. Direkt
Benlik bir
dün bana
söylerim.
durum değil ki ama o
gelme dedim, bu
Olsun ama bu
onun özeli.
şekilde gelme dedim.
evdesin. Senin her yerde fikrin var.
Hayır dedim, Leyla'yı seviyorum dedim.
Her konuda fikir üretmek
Ben söylemem.
Yoksa da yok, sen en başta
zorundasın.
Kendi anlat, beni ilgilendirmiyor.
yaptın hani ona gittin dedim.
Beni beni
O zaman da laf taşımış
Bu
vallahi
oluyor.
kadar, bitti.
olsun.
Laf taşımış. Bana, ben her türlü suçluydum. Şu an problem benim bunu söyleyip söylemem değil.
Aşkım.
Şu an problem Murat'ın ilk beni beğenmiş olması ve bunu Leyla ile tanışma yolunda dile getirmiş olması.
Evet haklısın.
Ben değil, şu konuyu bulandırmasınlar yani.
Evet doğru bak haklısın. Bak ben bak haklısın.
Şu an konu bulanıyor.
O konuda haklısın.
Ve benim hiçbir şeyim yok. Bak çok sinirliyim şu an. Dondum şurada çünkü.
Beni savunuyorsun diye, ben iki kelime ettim diye çok kötü bir adam mı oldum?
Nasıl bir kelime ama? İki kelime ediyorsun, üstüne üstlük.
Sen bu iki kelime etseydin ben bu kadar yükselmezdim.
Serviste kızla konuşmuşsun Murat. Kız bunu biliyor.
Arkadaş, evet.
Bak çıldırıyorum şu an.
Arkadaşla biz konuş. Bak bu kadar yükseleceğin bir olay yok senin.
Allah'ım bak delireceğim.
Leyla şuraya oturur musun?
Sana az önce diyorum ki bilmem gereken başka bir şey var mı?
Ben buraya bak konuşmaya geldim.
Servisin orada bat gördü bakışımı. Senin bakışlarını zaten verir. Ben sana kaç kere dedim ki bakışlarına dikkat et Murat.
Şuraya oturur musun?
Bir anlamı var mı?
Oturur musun?
Yok, bir anlamı yok. Dedim ki bak ekranda yanlış fark edilecek. Yanlış izlenim verecek.
E, tamam söyledim onu.
Bakışlarına dikkat et.
Söyledim onu.
Bunu söylememe rağmen bu dün boynun kırıldı ya.
Ben sana dedim ben genel olarak ben genel olarak herkesi ben genel olarak herkesi izliyorum.
Dün boynun kırıldı.
Erkekler evine de dahil değil mi?
Anlıyor musun?
O bakışmaların verilirse erkeklere de nasıl baktığımı görüyorsun. Ben normal kişiler oy kullanmaya giderken bakıyorum Leyla bak gerçekten bu kadar yükseleyim.
Selam. Git selamını ver. Ben engel olmayayım size.
Ben şu an kimin yanındayım?
Tamam mı?
Ben şu an kimin yanındayım?
Sen kimin yanında olduğunu beni satarak benim arkamdan iş çevirerek gösterdin Murat, tamam mı?
Ben seni satmadım. Ben seni satmadım. Ben seni satmadım. Ben seni satmadım. Şu an üstüne gelmek istemiyorum.
Çok güzel sattın.
Şu an üstüne gelmek...
Serviste demek ki aptal gibi ben evde oturup ya ne kadar salağım ya. Ben senin hakkında o kadar iyi düşünürken sen benim arkamda aynı süreçte gitmişsin. Kızı beğenmişsin ve bunu serviste söylüyorsun kıza. Kız da bunu biliyor, gelip bana söylemiyor. Çok ikiyüzlüsünüz hepiniz gerçekten. Benden uzak durun. Bunu hak etmedim ya. Gerçekten bunu hak etmedim. Çok salağım. Çok salağım. Burası bir kurtlar sofrası ve her dakika harcanabileceğimi asla düşünmedim, biliyor musun?
Oturur musun şuraya?
Oturmak istemiyorum. Enayi gibi böyle hızlıca harcanacağımı hiç tahmin etmemiştim. Git selamını ver, git.
Ne yapacaksın sen böyle hep kaçacak mısın?
Git selamını ver Murat.
Kaçacak mısın?
Git selamını ver, ben engel olmayayım sana.
Ben arana kadar mesela.